Aynı zamanda manavcılıkla uğraştığım için her gün haldeyim. Her sabah haldeyim sevgili arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi topluyorum. Burada lahanalar var. Lahanaların yaprakları var, dökülüyor. Bunları alıyorum, çuvallıyorum. Küçük bir işletmemiz var işte. Keçi işletmesi öyle diyelim yani. Halep keçileri var. Onlara da yem vermeden buradaki artıklarla her şey. 9 tane var.
Nane?
Nane sayacağız onları. Sen abi sen şunları tartıp koyun da onları en son yaparız. Bir yandan kendi işimle uğraşıyorum. Bir yandan da size anlatmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi.
Bir tut beyaz beyaz. Aliko. Beyaz tut.
Şimdi bu artıkları görüyorsunuz. Bu artıkların hepsini toplayacağım. Ispanağı var, domates artığı var, salatalık var. Şurada arka tarafta bu sadece bir yer, bir iş yeri. Yani diğer iş yerlerine geçsen dünya kadar var. Burası Ceyhan Sebze Hali. Mesela şimdi bu götürdüğüm şeyler yok mu? Marollar. Bu marolların hepsi temizleniyor. Şimdi burada alt kasa var. Bu alt kasadan belki bir çuval da ondan çıkacak. Turp artacak. Havuçların kırıkları var. Müşterilerin almadıkları. Bunların hepsi keçilerime gidecek. Hurmadan, hambelesten, bizim buraya özgü. Tereden, rokadan, biberden, muzdan, muz kabuklarından. Hepsini yiyecekler bizimkiler. Evet arkadaşlar. Köyde Yaşam kanalıma eğer abone olursanız bu tarzda videoları izlemeye devam edersiniz.